Ben olsam tekne düşünmezdim bu tecrübeden sonra. Amacınız balıksa bir veya iki kişiyseniz direkt kano, yani hiçbir şekilde.
Kaptan hazırsın.
Hazırız.
Bu sefer sen misafirsin.
Aynen.
İlk kanomun.
<laughs> Hareket kabiliyetimiz çok daha iyi olacak gibi. Bakalım göreceğiz. Dönüşte karşılaştırmalı turlarımı yapacağım.
Aynen. Evet, hazırlıkları yaptık. Çok balıktan umudumuz yok bu arada arkadaşlar. Çünkü hava çok patlak. Görece Seferihisar'da sakin bir koy bulmaya çalıştık. Laf olsun diye çıkıyoruz. Biraz da Ali'yi kanoya çıkarmak istemiştim. O çok iyi oldu. Arada yani hava patlak oldu. Bu da bahanesi oldu. Bize rast gelsin bakalım. Reverse ileri geri abi. Paller aşağıda şöyle. Ters döndü. İleri döndü. İtebiliriz abi. Bir saniye ben kurtarayım kendimi. Bu taraftan bineceksin Ali bu arada. Bu taraftan bineceksin. Gel abi. Aynen. Ben şimdi döndüreyim bunu. Sana doğru. Sonra ben bineceğim. Böyle direkt popoya at abi. Ayaklar atmaya çalışma. Hazır mısın? Hadi rastgele. Arkadaşlar. Buraya ilk defa geliyoruz. Olduğumuz yere. Şöyle yüz gram slow jig'im. Kalamamı kısayım. Evet, gayet güzel. Şöyle bir al şunu. Kamışı uzat, önünde kalsın.
Ortada olması
Bilmiyorum. Geldi abi, bu taraftan çıkacak Ali. Sakin.
Kamış ucunu kaldır.
Küçükmüş lan, niye bu kadar şey yaptı? Bırak bırak. Bırak. Bırak bırak, hiç sokma.
Bunun tadı çok güzel.
Ha?
Bunun tadı çok güzel işte.
Bu kadar ağır geldi. Ha?
Grida değil mi?
Çünkü yan yan çektik de ondan öyle geldi. Ay süper. İşte yani güzel. Ama salacağız. Biraz.
Evet.
Hadi. Neyse. Ver abi kepçeyi. O peşinde bir tane daha var. Bak.
Evet. Bunlar böyle zaten.
<laughs> Arkadaşlar güzelliğe bakın ya. Biraz kalamayı açayım. Çifti de yanında. Ey maşallah. Oo bak ya, senin yem mi o? Ey maşallah. Ayağıma taktırmak istemiyorum da o yüzden dikkat edin şu terliğimi giyeyim. Çifti de orada Ali. <laughs> İlk defa lambuka tutuyorum hayatımda. Ufak ufak. Aha peşinde görüyor musun? <laughs> Oy çok güzel balık ya. Aga bir daha yaklaştır şunu da şey çekeyim. Dur şunu salayım.
Ali Kaptan'ı tekneyle giremediği yerlere <laughs> sokuyoruz arkadaşlar. Manzaranın güzelliği ya. Siz de bir kano alın, böyle keyif yapın. İnsanlardan uzak, kalabalıktan uzak. Gayet on numara bir tur yaptık. Beni izlemede kalın. Ali Kaptan'ın yorumları alacağız birazdan. Evet kaptan, nasıl geçti deniz?
Evet, bugün ilk defa kanoyu denedim. Yani genel izlerim gayet güzel. Ya beş metre altı ya dört doksan fiber tekne sahibi biri olarak söylüyorum bunu. Yani daha büyük teknesi olan vardır. Daha geniş, daha uzun veya ahşap teknesi olan vardır. Onlar ayrıca değerlendirilebilir ama kıyaslamak gerekirse normal denizcilik olarak yani bugün hem çalkantılı, dalgalı hem de durgun suda deneme şansımız oldu. Garip bir şekilde tekneden daha dengeli. Yani anlam veremediğim şekilde. <laughs> İki kişiliği kullandı bugün. Tek kişilikte Murat'ın anlattığı kadarıyla aynı şekilde. Yani dalgada işte serpinti alması, işte sallanması, dengesi falan garip bir şekilde fiber tekneden daha iyi. O açıdan çok beğendim. Ve tüm kanocuların söylediği istediğin hızda akış yapabilme, istediğin noktada sabit kalabilme, atmak istediğin işte yemlik olan ne bileyim taş olan bir yerde e, istediğin gibi konumunu ayarlayabilme özelliği zaten efsane. Yani birebir hem kullanarak hem misafir olarak direkt tecrübe ettim. Şöyle söyleyeyim, yani bir çocuğumuz olmasa tekneyi işte sakin bir koya koyup demir atıp işte masayı kurup işte bira, işte çerez merez Oturup keyif yapma şeyim olmasa, işte keyfim olmasa ki bunları kanoda yapması çok mümkün değil. Direkt kanoyu tercih ederdim yani tekne almak yerine direkt kanoyu alırdım. Bildiğiniz rastgele arabayla yaklaşabileceğimiz bir plaja gidip arabayı park edip iki kişi kanoyu aldık. Çok rahat bir şekilde, yok indirme rampasıymış, yok barınak bulacaksın falan. Yani hiçbir derdin yok. Çok güzel. Çıktık. Gayet güzel hızlarla da ilerledik. İstediğimiz meraya vardık. Yorucu olacağını düşünüyordum. Yorucu değil. Pedal sistemi gerçekten çok farklı, ayrı bir teknoloji. Çok beğendim. Dediğim gibi amacınız balıksa bir veya iki kişiyseniz direkt kano. Yani hiçbir şekilde ben olsam tekne düşünmezdim bu tecrübeden sonra. Ama kendi durumuma baktığım zaman işte çocuk olduğu için, işte arada keyif yaptığım için, aynen aile içinde kullandığımız için mecburen tekneden devam edeceğiz.
Aile.
Ama yani tadı da damağımda kaldı yani, yalan yok şimdi.
<laughs> Gelir çıkarız. Bundan sonra evet, hafta sonu geldiğimizde Seferihisar'da bir gün kanoyla bir gün tekneyle çıkıyoruz Ali Kaptan'la.
Zehirlenme al- alır mı?
Bu arada bir şey söyleyeyim, adamı parayla falan konuşturmadık. <laughs> Rastgele bugün hava patlak olduğu için tekneyle çıkmayalım, gel hadi bari kanoyu deneyelim, takılırız dedik ama kıyılara değil, bugün sert havada çıktık bir de kanoyla.
<laughs> Yok.
Görüntülerde belli olur zaten. Ona rağmen yani çünkü tekneler yoktu bir saatten sonra. Ona rağmen keyifli oldu. Balık bulsaydık on numara olacaktı. Bir tane e, züberimiz var. Bir çeşit laos. Ufak saldık. Bir tane lambuka yavrucuğa geldi. Çok renkli renkli. Yanında da eşi geldi. Ona eşiyle tekrar geri kavuşturduk. Suya saldık. Sonra da güzel keyif yapıp çıktık. Güzel avımızı sonlandırdık. Güzel bir kano turu, balık turu oldu. Ali Kaptan'a da teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar evet, kano tekne farkları yerine göre her ikisinin de avantajı ve dezavantajları var. Siz de yorumlarınızı mutlaka aşağıya yazın. Hatta sorularınızı da iletirseniz tek tek cevaplarız. Hem tekne için hem kano için. Her zaman dediğim gibi kanala abone olup destek olursanız, yorum yapar, beğeni tuşuna basarsanız çok mutlu olurum. Doğaya, denize saygıyla KayakAdamlar burada. Hepinize rast gelsin. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.